Selamünaleyküm. Bugün Focus 3.5'un sistemini değiştireceğiz. Niye? Ben LED takmıştım. Şimdi şu şeyleri takacağız, halojenleri. Bunlar ikisi ayrı ayrıymış, şimdi fark ettim. Çalışıyor, o yüzden sıkıntı yok. Ay, ay. Şimdi size LED'lerimi bir göstereyim önce. Bunu bir hevesle taktım. Güzel, beğenen var, beğenmeyen var. Benim hoşuma gitmedi şahsen. Şimdi şöyle bir açalım. Şu atla aşağı atlarsak ölmeyiz herhalde. Şimdi böyle yakınca bir beyaz yanıyor. Bunu bir şimdi diğerini yakacağım. Sarıyı yakacağım. Ya. İşte diğer taraftan göstereyim de net olsun. Şöyle kapatıp açınca gördüğünüz gibi sarıya döndü bu sefer. Çift renkli led olarak geçiyor. Dediğim gibi bunu beğenen var, beğenmeyen var. Hoş da bir şey ama uymadı. Çünkü benim bu arabaya babam da biniyor. Babamın için pek uygun bir modifikasyon değil. Şimdi önce biz bir ön kapakları sökelim. Şunu götürelim yanımızda. Hop. Hop. Şunu kalsın. Burası da Demet Evler Pazarı. Aa, ne güzel bu. Çok güzel arabaymış. Zaten burası şey gibi kullanılıyor. Bu da genelde hep arabalara ek takarlar. Altında bir şey varsa buradan yapılır, buradan sökülür. Bunda yağma var gördüğünüz gibi. Bak Focus sis şöyle çıkıyor. Ama diğer sefer zor oturtturmuştum zaten. Heh. Şurada tevdiler var. Lan pislik içinde burası. Bir dakika geçiyorum ben. T25'miş. Bunu 3 tane vida tutuyor. Çırıcırı niye çalışmıyor? Biri burada, biri burada, biri şurada. Bunu söküp takması biraz derttir. Takarken çünkü çapraz takarsınız. Şu girişler var şurada. Şunlar. Bunlar oturmadığı zaman çap kalır. Çap kaldığı için şöyle bırakalım. Bu söker takarsınız sürekli. Ama şimdi düşecek. Ben bir kapatayım kamerayı, şunu çıkartayım. Anda ledimiz bu. Şu soketten ayırmamız gerekiyor. Bunun şey biraz kaydı. Bunu düzelteyim birazdan. Tekerle zor. Led de bu. Çift renk zaten, sarı beyaz. Şu beyni meyni burada. Dediğim gibi güzel bir şey de işte benim hoşuma giden bir şey değil. Ama bunu işte çevirip çıkartıyorsunuz. Şimdi ben diğer tarafı da sökeyim. Diğer tarafı da aynı şekilde sökeceğiz. Ondan sonra takalım. Şimdi ledler çıktı. Normalde önce şey yapmamız gerekiyor. Hani şuraya bağlayıp yanıyor mu yanmıyor mu diye kontrol etmemiz gerekiyor da. Gerçi bunun artısı eksisi yoktu değil mi? Yok, var, tamam. Ben bunları takayım. Bakalım bağlıyor, işte çalışıyor mu çalışmıyor mu? Sonra bakın şimdi takarken önce şu soket gitti. Popoyu yerleştiriyorsunuz. Ben şimdi birazdan ampulün yerleştirmesini göstereceğim. Şunlar var ya, bak bunlar oturmuyor. O yüzden şu şekilde bastırarak hop, burayı unuttuk bu sefer. Biraz aşağıdan, tamam.
Bak mesela burayı içeri alamadık. Bu tek elle bayağı uyuz bir şey. Ben şunu takayım da geleyim. Evet, şimdi buraya taktık. Sıra bunda. Şimdi ben de bunu takmak bir tık zor şeyden dolayı. Bu yan sanayi parça. Gördüğünüz üzere şöyle çaprazlamasına şu dişler içeri doğru geçiyor. Şöyle kayarak geçiyor yani. Ben de yan sanayi olduğu için bu dişleri elimle kaldırmam gerekiyor. Hangisi aşağıda kalmış, yukarıda kalmış. Şunları kaldırmam gerekiyor. Yan sanayi parçanın sıkıntıları işte. Bunları bu şekilde kaldırıp ondan sonra yerleştireceğim. Burada ne var ya? Plastik bir şeyler yapışmış. Bakıyorum. Hepsi oturuyor mu? Oturuyor. Bakın şu oturmadı mesela. Bir daha öne doğru çekeceğiz. Bir daha ittireceğiz şunu. Heh. Böyle şakkadanak diye oturdu. Artık ben esnediği için onlar. Ben diğer tarafta takacağım. Size ampulün montajını göstereyim. Zaten bu ampulün ters girme olasılığı yok. Hem çünkü yani ters girebilir demişim de burada soketlerin karşılığı var bir. İkinci olarak da gaz veriyor. Bakın bunlar diğerlerinden daha küçük. İnce olan uç neresi? Şurası. Bakın ince olan uçu şöyle getiriyoruz. Zaten hani gerek yok da aman ince neresiydi, kalın neresiydi. Şuraya zoom atıp size göstereyim. İnce bura, karşılığı şura. Tekerle zor. Oturdu. Şöyle çeviriyorsunuz. Saat yönünün tersine. Hop oturdu. Ondan sonra soket takılacak. Bu arada az önce bir şey gördüm. Şurada vidası var. Sise ayar yapabiliyoruz. Sağ sol yuvası oynuyor. Onu bayağı şaşırdım. Şimdi buraya da takalım, ondan sonra bunu da montajlayalım. Burası diğer tarafa göre daha rahat çünkü diğer tarafta davlumbaz buraya geldiği için soketleri sıkıştırıyor, biraz zorluyor. O yüzden burada gösterebileceğim. Babalar size şöyle göstereyim. Şöyle getiriyorsunuz bunları. Bak denk geldi. Aşağısı denk gelmemiş mesela. Nerede lan gözükmüyor. Ha. Şuraya bak. Arka poposu oturmuyor. Ha. Şöyle bir soket içeri zıpladı. Bak soket şu arka tarafa zıplıyor. Şuraya. Orası soketin boşluğu. Soketi oraya zıplatıp heh. Soketi zıplattık. Şunları da oturtturduk. Burası gelmemiş tam. Birazcık geri ittirip buraya vida tutturup sabitleyeceğim. Şimdi montajlarımız bitti. Bu tarafta bitti, bu tarafta bitti. Önce şöyle bir pisliğimi toplayacağım. Çalıştan çok emin gibi topluyorum. İnşallah yüzüm kara çıkmaz. Focus şaşırtmaz da ampuller şaşırtabilir. Şu pisliğimizi toplayalım. Bunları da diğer taraftan alırız. Şimdi biz önce bir çalıştırıp deneyelim şunları. Bakıyoruz burası yanıyor. Devam ediyoruz. Çok tatlı bir 36 geldi. Burada yanıyor. Bu videomuz kısaydı, bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.